Evet arkadaşlar. Yetişelim. Hoppala. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Mibzerle buğday ekiyoruz arkadaşlar tarlaya. Ben bu işi anlamadım gitti abi. Şu tıkanıp duruyor. Şu ikinci sıradaki. Tekerden tarihi alıyor arkadaşlar bu zımbırtı. Dişleri döndürüyor. Buğdayları aşağıya döküyor. Tıkandı tıkandı dur. Bakın şu tıkanıyor. Şu hortum var ya, düşeceğim şimdi video çekerken. Şu hortum tıkanıyor sürekli. Bağladım bağladım. Dar geliyor. Video da çekmedim zaten de. Sürekli tıkanıyor diye. Bekle dur be. Dur açayım. Bekle. Şu zımbırtı ya. Şu var şu. Hortum mu dar geliyor? Anlamadım gitti ya arkadaş. Hortumu bağladım buraya da. Eğimini alamıyorum. Başka tıkanan var mı abi? Başka tıkanan yok. Arkadaşlar bundaki amaç geçen videodaki gibi değil. Bu sırayla çizgi şeklinde ekiyor, tamam mı? Buradan hortumda buğdaylar dökülüyor. Birinde buğday var, birinde gübre var. Şurada. Şuradan gübre dökülüyor abi. Şuradan da şu artı diğerinden de buğday dökülüyor. İki tane haznesi var. Burada buğday var. Buğday bitmiş. Ey baba, buğday bitmiş ha. Burada da gübre var arkadaşlar. İki taraflı açmak gerekiyor. Bunu açamadım. Burada da buğday var. Mibzermiş. The biceps. Oraya bağladık, buraya bağladık, şuraya bağladık. Olmadı hortum ya. Bu sefer de oraya bağladı babam. Bakalım ne olacak.
Gelmez mi?
Ha? Vallahi bilmiyorum, bayağı azalmış.
Tip gelmez mi oğlum?
Gelmez herhalde ya. Bilmiyorum. Bir bak. Bayağı az var. Ben de burada duruyorum abi. <clears throat> Şuraya ektik arkadaşlar. Bakın görüldüğü üzere zaten çizgi şeklinde ekiyor. Aynı kaz ayağı gibi o şeylerde işte çapalarda çapa geçiyor, arkasından hortum, hortumdan buğday, gübre devam. Şimdi buğdayları yükleyeceğiz. Biz buğdayları yükleyelim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. 3 çuvalda. Biz buna kaç çuval dökmüştük baba? 3 dökmüştük. Tarlanın neredeyse yarısını ekti. Kaç dönüm ekti? 3 çuval. Burası komple kaç dönüm? 12 dönüm, 6 dönümünü ekmiş arkadaşlar 3 çuval. Şimdi devam ki. Yere dökmüşüz. Neyse. Onları bittikten sonra alabildiğimi alırım ben elimle. Şimdi arkadaşlar bu zımbırtı şöyle tutunuyorum. Uçmayalım diye. Bakalım tıkanacak mı? Babam bağladı. Daha tıkanmaya başladı bile arkadaş ya. Böyle bir şey yok ya. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Ben bu böyle olmayacak. Ona ben sürekli tıklamam lazım. Elimden geldiğince size göstermeye çalıştım. Kaç senelik? 30 senelik mi diyeyim? 40 senelik mi diyeyim? 50 senelik mi diyeyim? Bu vardır. Rahat vardır 30 senelik ya. Babam daha fazladır hatta. O tıkandı yine galiba. Büyük ihtimalle. Bu şekilde çizgi şeklinde 10 numara 5 yıldız bir icat da. Sevmedim ben. Bilmiyorum. <laughs> Arkada uğraşınca sevmedim. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik diyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Yoruldum. Daha öğlen yemeğini yemedim. Saat olmuş 2-3. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. The peace of Black Wolf.